Genel arayüz. Unity çoğu oyun motoru veya tasarım programı gibi kendi içerisinde küçük pencerelerden oluşuyor. Unity'de yeni bir proje açtığınızda bu pencere grubuyla karşılaşacaksınız. Bu gruplara layout diyoruz. Eğer farklı bir layout'la açıldıysa sağ üstten default'u seçerek bu layout'a erişebilirsiniz. Bu halinde bizi Hiearchy, Scene, Game, Inspector gibi pencereler karşılıyor. Bunların boyutlandırmasını veya konumlandırmasını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela Game ekranına gelip 3 noktaya basıp Close Tab diyerek kapatabilirim. Kapattığım pencereyi tekrardan Window kısmından açabilirim. Burada pencere gruplarımız var. General kısmında Game penceresi var. Kısa yollar da önemli. Bunlara kendinizi alıştırırsanız el çabukluğu kazanırsınız. Tıpkı Blender, Maya veya Photoshop'ta olduğu gibi. Game penceremi açıyorum. Şu şekilde geldi. Bunu başka bir monitöre alabilirsiniz. Tam ekran yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz veya şuradan tutup tekrar eski yerine bırakabilirsiniz. Genel mantığıyla pencereler üzerine konuşacağız. Bu pencerelere ve Game Artist olarak ihtiyaç duyabileceğiniz diğer pencerelere de değineceğiz. Scene ile başlayalım. Burası bizim sahnemizin bulunduğu, içerisinde sahnemizde düzenleme yapabileceğimiz araçların bulunduğu genel bir pencere aslında. İsmine çift tıklayarak tam ekrana alabilirim. Mesela bu sağ altta AI Navigation diye bir pencere var. Buna sizin ihtiyacınız olmayacaktır. Dolayısıyla şu sol altta bulunan açık parçaları gösteren kısımdan en sağdaki Navigation'ı kapatabiliriz. Veya şunu açarsanız sahnedeki kameraların görüntülerine erişebilirsiniz. Bunları da yine boyutlandırabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Onu da kapatıyorum. Burada sağ üstte yine 3 boyutlu tasarım programlarından aşina olduğunuz eksenler mevcut. Buna basarak izometrik veya perspektif görüntü arasında gidip gelebiliyorum. Şurada eksenlere basarak kendimi hizalayabiliyorum. Unity'de genel eksen mantığı X sağ sol, Y yukarı aşağı, Z ileri geri olacak şekilde. Burada Blender'la bir farklılık olabilir. Aklınızda bulunsun. Bunun dışında sağ tıka basılı tutarak şöyle etrafa bakınabiliyorum. Sağ tıka basılı tutarken WASD tuşlarını kullanarak scene üzerinde gezebiliyorum. Bunların hepsinde el alışkanlığı edinmeniz önemli. Başlarda garipseyeceksinizdir. Çünkü Blender ve Maya'dakinden biraz daha farklı. Mesela alt tuşuna basılı tutup şöyle etrafa bakarak yine gezinebiliyorum. Sağ tıka basıp bakmakla biraz daha farklı davranıyor. Şurada gördüğünüz zeminde kare kare olan gridleri bize gösteriyor. Bunu kapatabilirsiniz. Ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Burada snap ayarlarımız var. Bunların hepsini kurcalayabilirsiniz istediğiniz gibi. Objenin pivotuyla mı center'ıyla mı oynayacağımız, lokal transformuyla mı global transformuyla mı oynayacağımız gibi gibi daha sonra kullandıkça üzerine düşeceğimiz ayarlar var. Şurada objeleri nasıl seçeceğimizle ilgili bir kısım var. Mesela şu doğrudan hareket. Burada objenin pozisyonu. Mesela tıklayıp şuradan kameramı seçtiğimde bu seçiliyse objemin pozisyonuyla oynayabiliyorum. Rotasyonu, scale'i, bunlara zaten aşinasınız. Şu iki boyutlu objeler için boyutlandırma sağlıyor ve hepsinin bir arada bulunduğu tool. Bunlar arasında da Q, W, E, R, T tuşlarıyla hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Sağ üst tarafta şurada gördüğünüz gizmo tuşu. Bunu kapattığınız zaman arkadaşlar objelerin üzerinde normalde oyunda görünmeyen, sahnede seçilebilir olması için ayarlanmış olan gizmo dediğimiz işaretleri görmüyorsunuz. Tekrardan açtığımda görünüyor. Mesela burada kameram var, burada ışığım var Gibi gibi. Şurada iki boyutlu ve üç boyutlu arasında geçiş yapmamı sağlayan bir tuş var. Bunun da kısa yolu 2. Yine şurada hangi layer'lar görünsün, kamerayla ilgili, yani bu sahneyi gezdiğimiz kamerayla ilgili ayarlamalar. Şurada görsel efektlerin açık olup olmayacağı, bunlara particle'lar veya fog, skybox gibi şeyler dahil. Always refresh'i işaretlersek burada mesela rüzgarda dalgalanan bir obje varsa onu sürekli göstermeye yarar. Şu kısım yine Blender'dan vesaire aşina olacağınız. Şu an direkt olarak objeler shader'larını alıyor ve ışık vesaire alıyorlar. Şurada unlit olarak görünecekler. Sadece wireframe'i görünecek. Wireframe ile ışığı görünecek. Sadece wireframe'i görünecek. Scene yazısına iki kez tıklayarak tam ekran modundan çıkabilirim. Hiyerarşi kısmında bizim sahne üzerinde bulunan objelerimiz var. Şöyle basacak olursak gördüğünüz gibi zaten kamera, directional light ve post process ayarlarımız bulunuyor. Başka objeler oluşturmak istediğimizde de burayı kullanabiliyoruz. Mesela buraya sağ tıklarsam gördüğünüz gibi aşağıda bir sürü oluşturabileceğim şey var. Create empty dediğimde boş bir obje oluşturur. Bu boş objenin hiçbir işlevi yok arkadaşlar. Her bir objenin üzerinde transform adı verilen bir bileşen bulunur. Bu bileşenlere component diyoruz. Transform hepsinde zorunlu çünkü pozisyon, rotasyon ve scale belirtiyor. Ama bunun dışında bu obje üzerinde herhangi bir özellik olsun istiyorsanız add component diyerek component ekleyebilirsiniz. Mesela buraya gelip rigid body komponenti eklersem bu obje fizik gereği oyunu başlattığımda aşağı doğru düşmeye başlayacaktır. Şimdilik bunu siliyorum. Burada farklı hazır obje kalıplarımız var. Mesela 3D Object Cube dediğimde arkadaşlar sahnede bir küp oluşmuş oldu. Bunu buradan seçip F tuşuna basarsam odaklayabiliyorum. Sağ tarafta Inspector o an seçili olan objemin tüm ayarlarını bana gösteriyor. Bu hiyerarşideki bir obje ise komponentlerini gösterir. Mesela küp üzerinde Mesh Filter ve Mesh Renderer var. Mesh Filter bunun mesh'ini tutuyor içerisinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küp mesh'i. Mesh Renderer da bunun ışık ayarlarını ve materyallerini tutuyor. Şu gördüğünüz yeşil olan collider arkadaşlar. Bu collider'lar da objenin fiziksel şeklini gösteriyor. Yani fizik hesaplamalarında kullanılacak olan şeklini gösteriyor. Kaldırırsak üzerinden gidiyor. Veya bu varken gizmoları kapatırsam yine görünmez hale geliyorlar. Kaldırıyorum, gizmoları açıyorum. Bu demin gösterdiğimiz lit, unlit. Bu unlit'e bastığımda şu an shader'ını renderlıyor. Lit, unlit, wireframe'li lit ve sadece wireframe üzerinden görebiliyoruz. Ayrıca bu hazır obje kalıplarının üzerinden de demin yaptığım gibi collider'ı kaldırabilirsiniz. Yeni komponentler ekleyebilirsiniz. Hiyerarşinin mantığı bu şekilde. Burada bir objeyi diğerinin altına atabilirsiniz. Bunlar zaten çoğu oyun motoru ve tasarım programında olan genel mantıklar arkadaşlar. Bunun dışında zaten herhangi bir sahne oluşturduğunuzda hazır olarak gelen main kamera var. Burada mesela kamera komponenti mevcut. Sesleri duyması için audio listener mevcut. Kamera komponenti üzerinde kamera ile ilgili ayarlamalar vesaire, Skybox'ın nasıl görüneceği gibi gibi birçok farklı ayar mevcut. Bunlara yeri geldikçe değiniriz. Directional light üzerinde de ışığın şiddeti olsun, gölgelerin nasıl görüneceği olsun, ışık rengi olsun, bu tarz ayarlar mevcut. Global volume dediği de post process volume'umuzu tutuyor arkadaşlar. Bunun içerisinde de ışık ayarları, renk ayarları, filtre ayarları gibi ayarlamalar yapabiliyor olacağız. Game pencereme geliyorum arkadaşlar. Burada Önemli olan, yine gizmoları açıp kapatabiliyoruz ama genellikle kapalı kullanıyoruz. Çözünürlük ayarlaması yapabiliyoruz. Burada şu an free aspect olduğu için bu ekranın kendi çözünürlüğü neyse o çözünürlükte görünecek. Şöyle açtığımda mesela çözünürlük artıp azalacak bu şekilde. Ama buraya sabit bir çözünürlük verebilirim. Yeni çözünürlükler ve oranlar ekleyebilirim. Oran mesela 16'ya 9 seçtiğimde bu çözünürlüğün kaplayabildiği en yüksek 16'ya 9'u ayarlar. 1920'ye 1080 dersem de fix bir şekilde 1080p'yi burada gösterir. Bunun dışında mobil cihazlarda görmek istersem simülatöre geçip oradan istediğim cihazı koyabilirim. Şu an kurcalamaya gerek yok. Bu ekran üzerinde mouse tekerleğim veya şuradaki scale ayarıyla yaklaşıp uzaklaşabilirim. Ama bunu çok kullanmamaya çalışın arkadaşlar. Yanlışlıkla game ekranında zoom yaptığını çok görüyorum game artistlerin. Game ekranı ile scene ekranı arasındaki farkları anlamaya çalışın. Game ekranında sizin buradan bir müdahaleniz olmuyor. Burası doğrudan oyuncunun oyunu oynarken gördüğü ekran aslında. Yani projeyi export alıp birine oynattığınız zaman o aslında her şeyi şu game ekranının içerisinden görüyor olacak. Ama gezme işlerini, level design işlerini vesaire scene ekranından yapıyor olacağız. Bir değişiklik vesaire yaptığımızda Ctrl S veya File Save Project diyerek her uygulamada olduğu gibi projemizi kaydedebiliyoruz. Bunun dışında şuradaki project ekranımız arkadaşlar, burası proje dosyalarımızın bulunduğu kısım. Burada create diyerek folder oluşturabiliriz, klasörler oluşturabiliriz. Alfabetik sıralandığı için bu klasörler başına alt tire koyarak game diyebilirsiniz. Bunun içerisinde de mesela bir tane create folder art diye klasör açabilirsiniz ve artla ilgili görsel olarak tutacağınız modelleri, texture'ları, UI'ları hepsini burada tutabilirsiniz. Başına alt tire koyma sebebim dediğim gibi en üstte durması. Çünkü daha sonradan buraya hazır paketler, assetler, Unity ile ilgili dosyalar geldikçe karışacak. O yüzden şurada en başta duran bir game klasörü olması faydalı. Başkalarıyla ortak bir projede çalışıyorsanız ve zaten bir klasör düzeni yapıldıysa ama artla ilgili yapılmadıysa bu sefer art klasörünü en başta açabilirsiniz. Yine en üstte duracaktır. Benim tavsiyem bu şekilde kullanmak. Çünkü dediğim gibi sonradan buralar çok karışıyor. Sağ alt taraftan şöyle zoomlayabilirsiniz. Kontrol ve tekerlek tuşuyla da yapabilirsiniz. Bunun dışında burada iki kolonlu sistem yerine tek kolonlu yapıp tamamen buradan eriştiğiniz bir sistem yapabilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. İki kolonlu daha iyi gibi geliyor bana. Şuradan klasör detay kısmını da buradan kullanarak işimizi görürüz gibi. Default layout'ta açık olmayan bazı pencereler var. Bunlar sizin game artist olarak kullanmaya ihtiyaç duyabileceğiniz pencereler olacak. Mesela arkadaşlar, Window kısmında Package Manager var. Bu Package Manager bastığımda şu an açılıyor. Sizin hem Unity ile ilgili paketleriniz ki burada iki boyutlu ve üç boyutlu görsellerde araç olarak kullanmanıza yarayabilecek paketler de oluyor. Yüklü olanlar, yüklü olmayanlar hepsi burada. In Project kısmında yüklü olan Unity paketleri olur. Unity Registry kısmında tüm Unity paketleri bulunur. Mesela şu an bakıyorum, proje içerisinde 2D animasyon paketi yüklü değil. Buna ihtiyaç duyarsam buradan yükleyeceğim. My Assets kısmı Unity Asset Store'da bulunan tüm assetlerimin burada listelendiği kısım. Buradan da indirip yükleme yapabiliyoruz. Bunlara ileri zamanlarda geleceğiz. Package Manager'ı kapatıyorum. Konsol kısmı arkadaşlar, burada bilgi, uyarı ve hata şeklinde 3 tane konsol grubu var. Bunlar buraya size uyarı olarak geliyor. Eğer isterseniz buradan gizleyip açabiliyorsunuz. Hepsi aynı şekilde şurada satır satır görünüyor olacak. Konsol ekranından da detaylı bir şekilde bakabiliyor olacaksınız. Yine Window kısmında arkadaşlar, rendering'e gelirseniz burada Lighting diye bir kısım var.
Bunu şöyle açıyorum. Ben genellikle inspector'ün yanına alıyorum. Çünkü ikisini aynı anda kullanma ihtiyacı çoğu zaman duymuyorum ve çok ayar olduğu için dikey şekilde kullanmak işime geliyor. Burada da daha sonra kullanacağımız light bake alma, light map'ler hazırlama, light prop'lar kullanma gibi gibi veya skybox'la ilgili ayarlarımız bulunuyor. Bunların hepsine de ilerleyen bölümlerde detaylı gireceğiz. Yine window kısmından arkadaşlar, animation kısmında bir animation kısmımız var. Burada frame frame animasyonlarımızı inceleyebiliyor olacağız. Yine window kısmına geliyorum. Yine animation kısmında animatör var. Burada da mevcut animasyonlarımızla ilgili şemalarımızı yapıyor olacağız. Son olarak bir de yine ileride gireceğimiz sequencing kısmında timeline diye bir penceremiz var. Bu da arkadaşlar size sinematikler, animasyonlar vesaire yaparken kullanabileceğiniz bir araç. Bunlara zaman içerisinde giriyor olacağız. Şimdilik kapatıyorum. Unity 6'da genel arayüz bu şekilde.